Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bundan önceki videomda sizlerle Ramazan için buzluk hazırlıkları yapmıştık. O kadar çok beğendiniz ve o kadar çok talep gösterdiniz ki ben de ikinci videonun gelmesi gerektiğini düşündüm ve bu sefer de çay yanı ikramlıklardan oluşan buzluk hazırlıkları sizlerle paylaşmak istedim. Özellikle Ramazan'da insanın canı çayın yanında tatlı bir şeyler istiyor. O zaman da hemen hazırlamak yerine dondurucudan çıkarıp şöyle enfes lezzetleri anında tüketmek isterseniz sizler için şöyle güzel videolar paylaştım, güzel tarifler paylaştım. Çay yanı ikramlıkların hepsini detaylı olarak videomda paylaştım. Sizler de videoma beğeni ve yorum yaparak destek olursanız çok mutlu olurum. Eğer kanalıma abone değilseniz de mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O kadar güzel tarifler sizler için gelmeye devam edecek ki bu süreçte sizlerin de desteğine ihtiyacım var. Çay yanı ikramlıkları diyorum ama beraberinde bu sefer çiğ köfte de yaptım. Bugün sizlerle hem çok az malzeme ile yapılan hem de çok lezzetli tarifler paylaşacağım arkadaşlar. İlk tarifimizle başlayalım. Harika bir sütlü tatlı yapacağız. 1 litre sütümüzü tencereye aldık. İçerisine 1 su bardağı irmik ekliyoruz. 1 su bardağı şeker ekliyoruz. Eğer birazcık daha tatlı seviyorsanız 1 yemek kaşığı daha fazladan ekleyebilirsiniz. Şöyle 3 yemek kaşığı kadar da kakao ekliyoruz. Ve öncelikle bunları güzelce karıştırarak pişireceğiz. Bu arada ben Antepliyim arkadaşlar. O yüzden böyle Antep lezzetlerine, hatta farklı lezzetleri de açığım ama Antep lezzetlerini inşallah zaman içerisinde sizlerle buluşturacağım. Peki sizler beni hangi şehirlerden ya da hangi ülkelerden takip ediyorsunuz merak ediyorum. Yorumlar kısmına hangi ülkeden ya da hangi şehirden, eğer Türkiye'denseniz hangi şehirden beni takip ettiğinizi belirtirseniz çok mutlu olurum. Şöyle sütlü tatlımız kaynamaya başladı. İçerisine bir tane şekerli vanilin ekliyoruz. Şöyle birazcık bitter çikolata ekliyoruz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Eklemeyebilirsiniz ya da sütlü çikolata da ekleyebilirsiniz. Bir yemek kaşığı da tereyağı ekledik. Artık altını kapatabiliriz. Kakaolu sütlü tatlımızı boşaltmak için şöyle küçük boy bir borcam kullanacağım. Borcama tatlıyı dökmeden önce iyice ıslatıyoruz. Kenarları da dahil her yerini güzelce ıslatıyoruz ki tatlımızı çıkarmak istediğimizde kolaylıkla çıkabilsin. Şimdi artık tatlımızı sıcak olarak dökebiliriz.
Tatlının üzerini şöyle düzgün bir şekilde spatula ile yayıyoruz. Biraz sıcağı çıktıktan sonra üzerine streç film gereceğim ve yaklaşık 2-3 saat kadar, en az 2-3 saat, hatta mümkünse bir gün önce geceden yapmak daha iyi olacaktır. Bir gece bekletirsek yeterli olacaktır. Daha sonrasında tepsiden çıkarıp şekil vereceğiz. İrmikli sütlü tatlımızı bu şekilde dilimledik. Şöyle bir tabağa da bir su bardağı kadar Hindistan cevizi aldım. Şimdi her bir dilimi Hindistan cevizine iyice buluyoruz. Ve artık kaba koyuyoruz. Şimdi de Starbucks kurabiyemizin yapımına geçiyoruz. Şöyle 150 gram tereyağını, oda sıcaklığındaki tereyağını karıştırma kabına alıyoruz. 2 tane yumurta sarısı, sadece sarısını ekliyoruz arkadaşlar.
Ve bir çay bardağı da pudra şekerini öncelikle bunları karıştırıyoruz. Hatta içerisine bir yemek kaşığı suyunu da ekliyoruz. Bunları güzelce homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Şimdi de diğer malzemelerimizi eklemeye devam ediyoruz. Şöyle bir çay bardağı kadar iri fıstık. Tabii ki fıstık tercihinize kalmış, eklemeye de bilirsiniz. Yine bir çay bardağı iri kıyılmış ceviz. Bir çay bardağı damla çikolata ve bir çay kaşığı tarçın ekliyoruz. Bunları da karıştırdıktan sonra yaklaşık 2 su bardağı un ekleyeceğiz. Yalnız bunu yavaş yavaş ekleyelim, birden eklemeyelim çünkü ununuzun kalitesine göre kıvamı yoğunluk gösterebilir. Şöyle içerisine bir vanilya ve bir de kabartma tozu ekleyerek artık hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Birazcık daha un istiyor çünkü 2 su bardağı unun tamamını eklemedim henüz. Azar azar ekleyeceğim. Starbucks kurabiyemizin hamuru hazır. Bakın böyle bir kıvama gelecek. 2 su bardağının tamamını ekledim un olarak. Ve hamurumuz hazır. Şimdi tezgahın üzerine streç film gererek şekil vereceğiz. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yorumlar kısmına tariflerimle ilgili sizler de kendi yorumlarınızı ekleyebilirsiniz. Beğenilerinizi de eksik etmezseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın. Starbucks kurabiyemizi böyle streç film arasına sıkı sıkı sardık. Özellikle de uç kısımlarından şöyle sıkarsanız tamamen hamurun daha böyle sıkı bir şekilde birbirine tutunduğunu göreceksiniz. Bu şekilde sardık. Yüz yuvarlak bir şekil verdik. Bu şekilde dondurucuya atacağız. En az 2 saat kadar dondurucuda bekleyeceğiz. Ne zaman kurabiyemizi pişirmek istediğimizde dondurucudan çıkartacağız ve birazcık şöyle bir 15 dakika kadar hafif bir çözülmeyi sağladıktan sonra dilimleyeceğiz. Zaten o aşamaları da sizlerle paylaşacağım.
Starbucks kurabiyemizi dondurucudan çıkardık. Bakın şöyle birer parmak genişliğinde bu şekilde kesiyoruz. Pişirme kağıdı serdiğimiz tepsiye bu şekilde diziyoruz. 180 derece fan ayarda üzeri kızarıncaya kadar, pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. O kadar lezzetli bir kurabiye ki arkadaşlar. Bakın içerisine damla çikolata, ceviz ve Antep fıstığı tanecikleri bu şekilde harika bir lezzet katıyor. Şimdi hemen ben bunu tekrar streç filme saracağım ve artık daha sonra yemek üzere tekrar dondurucuya kaldıracağım. Bunları da pişireceğim inşallah. Şimdi de piramit pastanın yapımına geçiyoruz. Öncelikle muhallebisini hazırlayacağız. Bir tencereye 1 litre sütümüzü aldık. İçerisine 2 yemek kaşığı un ekliyoruz. 2 yemek kaşığı nişasta. Ben buğday nişastası kullandım. 1 su bardağı şeker ekliyoruz. Öncelikle bunları muhallebi kıvamına gelene kadar pişireceğiz. Muhallebimiz kaynamaya başladı. Gayet de güzel kıvamını aldı. Şimdi içerisine bir tane vanilya ve bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyoruz. Siz bu muhallebiyi kakaolu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben özellikle muhallebisini beyaz, bisküvileri kakaolu tercih ettim. Ama sizler tam tersini de yapabilirsiniz. Yani kakaolu muhallebi yapıp bisküvileri de sade beyaz bir bisküvi tercih edebilirsiniz. Şimdi tereyağı ve vanilini de kattık. Karıştırıp artık pastamıza şekil vermeye geçeceğiz. Şimdi bir buzdolabı poşetini bıçakla bir kenarından keserek tamamen açılacak şekilde hazırladım ve tezgaha dizdim. Şöyle 2 paket kakaolu petibör bisküvi kullanacağım. Öncelikle bisküvilerimizi açarak başlayalım.
Pramit pastamız hazır. Biraz kendini bulması için dondurucuya atacağız. Şöyle yaklaşık 1 saat, 1,5 saat kadar dondurucuda kaldıktan sonra daha fazla donmadan ortadan ikiye ayıracağım. Çünkü ben bu pastayı iki farklı ikramda kullanacağım. Çok büyük çünkü. Ama siz böyle kalabalık bir misafirinizde kullanacaksanız hepsini aynı anda kesebilmek adına bu şekilde de dondurucuda bekletebilirsiniz. Ben şimdi bunu dondurucuya kaldırıyorum. Tatlımızı dondurucuda şöyle 2 saat kadar beklettik. Şimdi ben ikiye bölmek için dondurucudan çıkardım. Eğer siz bu tatlının hepsini bir kere de ikram edecekseniz o şekilde bekletmeniz yeterli. Ama bu bizim için çok olacağı için ben bunu 2 hatta 3 servise böleceğim. 3'e bölünce daha rahat ikram edebileceğim. Bu şekilde 3'e ayırarak streçleyeceğim. Şimdi de sizlerle az malzemeyle yapılan harika bir tatlı tarifi paylaşacağım. Emin olun bu tatlıyı yapmaya başladığınızda bir daha bırakamayacaksınız. Çok sık yaptığınız tatlılardan biri olacak. Şöyle 125 gram kadar tereyağını, oda sıcaklığında tereyağını yoğurma kabına aldım. İçerisine bir yumurta ekliyoruz.
Bir çay bardağı toz şeker ekliyoruz. Öncelikle bunları şöyle güzelce bir karıştıralım. Daha sonra diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Bu tatlımız şerbetli bir tatlı arkadaşlar. Ancak şerbetini şimdi yapmayacağız. Çünkü ben bunu dondurucuya atmak için yapıyorum biliyorsunuz. Şerbetimizi daha sonra, yani yiyeceğimiz zaman, ikram edeceğimiz zaman yapacağız. Şimdi tatlımızı yapacağız, pişireceğiz ve pişmiş olarak dondurucuya atacağız. Sonrasında ne zaman ikram edeceksek şerbetini o zaman hazırlayacağız. Şerbet sıcak olacak. Zaten kurabiyemiz, daha doğrusu tatlımız da dondurucudan çıktığı için soğuk olmuş olacak. Bunları bu şekilde karıştırdık. Şimdi içerisine bir çay bardağı Hindistan cevizi ekliyoruz. Zaten bu tatlıya lezzet veren de Hindistan cevizi. Ben Hindistan cevizini gerçekten her tatlıya çok yakıştırıyorum. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra yarım paket kabartma tozu ekliyoruz. Tamamını değil, sadece yarım paketini ekleyeceğiz. Ve aşama aşama ekleyeceğimiz unumuz. Unu 2 su bardağı ekleyeceğiz ama kesinlikle bir defada değil arkadaşlar. Azar azar ekleyelim ki yoğunluğunu kontrol edebilmemiz kolay olsun. Biraz böyle yumuşak bir hamur elde edeceğiz çünkü. Ben şimdi artık spatulayı çıkarıp elimle yoğurmaya devam edeceğim. Tatlımızın hamuru hazır. Bakın şöyle bir hamur elde ettik. Hafif elimize yapışıyor. Şimdi hamuru biraz dinlenmesi için dolaba kaldıracağız. Bir 10-15 dakika dinlendikten sonra daha rahat şekil alacaktır. O zaman tatlımızın hamuru 15-20 dakika kadar dolapta dinlendi. Şimdi artık şekil vermeye geçebiliriz. Hamurumuzu şu şekilde birazcık açıyoruz. Ve şimdi bunu 5 parçaya böleceğiz. Ve şimdi bir tanesini alıp birazcık daha inceltiyoruz. Eşit yapmaya çalışalım. Şimdi diğerini yapıyoruz. Bu kadar incelik yeterli.
Tatlımızı bu şekilde baş parmağımızdan birazcık daha kalın olacak şekilde yuvarladık. Şimdi üzerlerine Hindistan cevizi gezdireceğiz. Birazcık da onunla yuvarlayacağız ki Hindistan cevizini iyice bulanabilsin diye. Bakın şu şekilde iyice Hindistan cevizine bulanmasını sağlıyoruz. Hamurların hepsini güzelce Hindistan cevizine buladık. Şimdi şöyle kesimi kolay olsun diye iki iki keseceğim. Siz tek tek de kesebilirsiniz. Şöyle aynı boyutta olması için aslında iki iki kesiyorum. Birer parmak birazcık daha geniş olacak şekilde kesiyorum. Birer lokmalık, yani o kadar lezzetli ki sunumu da zaten ayrıyeten çok güzel. Birer lokmalık tatlılar yapıyoruz. Şimdi bunları tepsiye dizelim.
Bakın bu şekilde birer parmak eninde keserek tepsiye diziyoruz.
Hindpare tatlımız hazır. Şimdi 180 derece fan ayarda üzeri hafif pembeleşinceye kadar pişireceğiz. Daha öncesinde de sizlere söylediğim gibi arkadaşlar, normalde bu şerbetli bir tatlı. Ancak ben dondurucuya atacağım için şerbetini daha sonra, yani ikram edeceğim zaman, yiyeceğimiz zaman yapacağım. Şerbetini de nasıl yaptığımı sizlere söyleyeyim. 1,5 su bardağı şekere 1,5 su bardağı su ekliyorum. Birkaç damla da limonla 15 dakika kaynatacağım. Şerbetim sıcak olacak. Zaten tatlımın kurabiyesi de dondurucudan biraz önce çıkmış olacak. Yani kurabiyemiz soğuk, şerbetimiz tatlı şekilde, sıcak şekilde şerbetiyle buluşturacağız. Hindpare tatlımız fırından çıktı. Böyle pembeleşince fırından çıkarıyoruz. İnanın şerbet dökmeden dahi çok lezzetli olan bir tatlı. Bu şekilde bile rahatlıkla yenilebilir. Eğer siz dondurucuya atmayacaksanız, hemen ikram edecekseniz tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk şekilde buluşturarak hemen böyle 1 saat, 1,5 saat dinlendirdikten sonra ikramda bulunabilirsiniz. Ama ben ilk başta da söylediğim gibi dondurucuya atacağım için kurabiyelerini pişirdim. Şerbetini pişirmeyeceğim. Ne zaman ikram edersem şerbetini o zaman yapacağım.
Bugün sizlerle çay yanına indireceğimiz harika ikramlıklar, özellikle de tatlı ikramlıklar hazırladık. Hem az malzemeyle hazırlanan, hem çok pratik, hem de çok çabuk sizlere hazır olabilecek, dondurucunuzda muhafaza edebileceğiniz çok güzel ikramlıklardı arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz yorum ve beğenilerinizi eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteğiyle yepyeni videolar, yepyeni böyle tarifler gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.